Ruffles Cipsli Kings'i sunar.
Cenk Bey merhaba. Bir Cipsli Kings'le daha e, süper taraftarlarla sizlerle birlikteyiz. Siz de bir taraftar mısınız?
E, ben de bir taraftarız. E, Cumhur amca kayıtta mıyız?
Evet, dikkat ederseniz burada röportaj yapacağımız dostlarımızı alıp yine Cenk Bey ile konuşmaya devam ediyorum. Cenk Bey, nasıl buluyorsunuz bu e, güzide ortamı?
E, gerçekten çok güzide bir ortam. Etraf e, rengarenk ve sevgili ligin e, bitmesine yakın olan bugünlerde böyle bir coşkuyu, böyle güzel bir havada görmek mutluluk verici.
Bakın burada kimler var? Bakın tanıdık yüzler var. Yine e, bunlar da maça gelmişler. Gelin bakayım çocuklar buraya. Ne yapıyorsun burada bakayım çocuğum? Allah kahretmesin. E, Fenerbahçe Galatasaray Berk Uçak.
Evet.
Kameraya döndüm, çok güzel. Evet.
Senin adın ne?
E, Gökcan.
Tokcan diyebilir miyim?
E, Tokcan da diyebiliriz.
Evet, diyebiliyoruz. Ee, size bir şey demek istemiyorum. Senin adın ne?
İlayda.
İlayda, bu amcayı tanıyor musun şunu? Niye?
Bilmiyorum.
Tanış bak, onun adı Berk. Evet, işte futbol, kardeşlik ve dostluk. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, bir dostumuz bir kardeş, bir küçük kızımız da bir abi edindi.
Şu an gördüğünüz gibi görüntüde bir adet tribün var dışarıdan görebildiğimiz kadarıyla. Bakın bu tribünün daha sonra şu geri kalan kısmı da kapanınca dışarıdan içerisi hiç gözükmeyecek.
Gerçekten tuhaf bir bilgi verdiniz ama e, orası kapanınca mı ancak maç başlayacak, yoksa şu an e, bu durumda da maç başlayabilir mi Cenk?
E, bu durumda maç başlamaz çünkü eğer top oradan dışarı çıkarsa stadın dışına çıkmış olur. Top sahanın dışına çıkarsa taç ya da korner out olabiliyor ama sahanın dışına çıkan top için herhangi bir kural mevcut değil.
Peki futbolda hala atan alır spor kuralı geçerli mi?
E, geçerli değil çünkü gördüğünüz gibi o stadın dışına o top çıkarsa onu hiçbir futbolcu gidip oradan almaz, affedersiniz.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. Yine sevgili izleyiciler, e, futbol uzmanı ve insan azmanı Cenk Bey konuştu.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, işte Fenerbahçe Galatasaray maçının e, maç öncesi coşkusu devam ediyor ve biz de taraftarlarla görüşmemize devam ediyoruz. Bir taraftar az evvel sekerek önümden geçti. <laughs> E, aa, sekerek önümden geçen taraftar siz miydiniz?
Evet, bir Ruffles taraftarı olarak geçtim.
Peki neden maçlara gidip böyle seke seke yürüyorsunuz? Alo.
<laughs> Alo, duyamıyorum. Pardon. Yani yemeğe konsantre oldum da affedersiniz.
Anlıyorum. Maça girecek misiniz içeri?
Yok, hayır.
Niye?
Böyle girişlere geliyorum, sonra gidiyorum ben.
Asıl güzel olan böyle girişlerdir diyorsunuz.
Temsilcimiz kuvvetleri geçiyor Erdem Bey.
Geçsinler canım, boş verin. Sizin isminiz?
Cenk ben.
Cenk Bey, e, maçta ne yapacaksınız bu maç esnasında herkes içeri girdiğinde, buradaki kalabalık kalktığında?
Ee, burada kalabalık kalktığında yani biz zaten onları görmemiş olacağız. Çünkü biz çoktan eve gidip yatmış oluyor.
Siz şu an eve yatmaya mı gidiyorsunuz? Gerçekten müşkül pesent bir taraftarla karşılaştık sevgili izleyiciler. Özür dileriz. Hoşçakalın.
Güle güle.
Ruffles Cipsli Kings'i sundu.